Selamun aleyküm, aleyküm selam. Mesleğimiz Haliliye olduğu için meşrebimiz hillettir. Sultan Hazretleri kitabında herkesin bir meşrebi vardır. Bizim meşrebimiz de Mevlana meşreptir buyurmuşlar. İki söz arası, iki söz aynı makama mı, makamda mı yoksa farklı mı? Şeyin bir hatırası var. Ee, Vedat Kader'in. Bir yanlış yapmış ama o. Çok da hayırlı işler yaptı o. Sultan Hazretleri yalnız ona not almaz müsaade vermişti. Kalemle not almayı <laughs> yalnız ona müsaade ediyordu. Başka hiç kimseye etmiyordu. Ve onun aldığı notları sonunda Sultan Hazretleri gözden geçirmiş. Hele getir bakayım ne yazdın diye. Onun hatıraları gözden geçmiş hatıralardır yani Vedat Kader'in. Karabük'te epeyce bir dava arkadaşlığımız oldu onunla. Birbirimizi çok iyi biliriz. Çok büyük bir yanlış yaptı ama biliyorum onun, o nereden geldiğini biliyorum. O yanlışa düşürüldü o. Diyordu ki, bir hatırada var o şeyde. Diyor Sultan Hazretleri günde üç dört defa terliyor, elbise değiştiriyor, çamaşır değiştiriyor. Biz hikmetini sorduk. Dedi ki, buraya çok çeşitli insanlar geliyor. Çeşitli meşreplerde insanlar geliyor. Onlarla konuşurken bir hal içerisinde oluyorum. Ondan dolayı bir hararet basıyor. Çamaşırımı değiştirmem gerekiyor. Ona başka bir cemaat, bir şey, fikir cereyanı geliyor. Onlar için bir hale giriyorum. Onlar için bir çamaşır değiştirmem gerekiyor. Günde üç dört defa çamaşır değiştirilmiş. Demek ki Sultan Hazretleri o gün o sözü söylerken Mevlana meşreplere ders vermek gerekiyormuş. Onun için öyle konuşmuş. Onu söylemek istiyorum Ahmet'e. <laughs> Bütün ümmeti Muhammed'e ders veren bir zattı o. Sen gittiğinde sana verdiği ders esastır. Sana verdiği ders esastır.
Sultan Hazretleri kitabında herkesin bir meşrebi vardır. Bizim meşrebimiz de Mevlana meşreptir buyurmuşlardı. Buyurmuşlar. Umumi değil o. O umumi değil. O hazır, hazır, hazır cemaata nasihat öyle vermek lazım gelmiştir. Öyle veriyor. Umumi değil o. Hususi. Onlara aslında hatırat yazanların e, dikkat etmesi lazım gelen şeyler yani. Yani düşünün şimdi Sultan Hazretleri altı sene yirmi dört saat esasıyla Hazreti Üstad'ın yanında hizmetindeydi. yirmi dört tane hatıra anlatmamıştır. Hatta on tane, beş tane hatıra bile anlatmamıştır Üstad'dan. Varsa söylesinler. Üstad'dan hiç hatıra anlatmamıştır. Hepsi hastır çünkü. Has kendine mahsustur. Başkası yani bu cemaatle olan sohbet ayrıdır. Ondan ayrı, ondan ayrı. Onların durumunu bilmek lazım geliyor.